Hazreti Meryem konuşması için bebeği işaret etti. Onlar da şaşırıp, bir bebek konuşabilir mi hiç, dediler. Kur'an'da da şöyle bahsedilir. Bunun üzerine Meryem çocuğu işaret etti. Beşikteki bir çocukla nasıl konuşuruz, dediler. Meryem Suresi yirmi dokuzuncu ayet. Bunun üzerine bebek konuşmaya başladı. Ben Allah'a kulum. O bana kitap verdi ve beni peygamber yaptı. Kur'an'da da şöyle anlatılır. Cevabı çocuk verdi. Ben Allah'ın kuluyum, o bana kitap verdi ve beni peygamber yaptı. Meryem Suresi otuzuncu ayet. Hazreti İsa konuşmaya devam etti. Nerede olsam beni kutlu ve bereketli kıldı. Bana namazı, zekatı ve anneme saygılı olmayı emretti. Beni zorba ve isyankar yapmadı. Kur'an'da da şöyle bahsedilir. Nerede olursam olayım, o beni kutlu ve bereketli kıldı. Yaşadığım sürece bana namazı, zekatı ve anneme saygılı olmayı emretti. Beni zorba ve isyankar yapmadı. Meryem Suresi otuz birinci ve otuz ikinci ayet. Doğduğum günde, öleceğim günde, yeniden dirileceğim günde huzur benimle. Kur'an'da da şöyle bahsedilir. Doğduğum gün, öleceğim gün ve yeniden hayata döndürüleceğim gün esenlik benimle olacaktır. Meryem Suresi otuz üçüncü ayet. Hazreti İsa, benim de sizin de Rabbiniz Allah'tır. Yalnızca O'na kulluk edin. İşte doğru yol budur. Kur'an'da da şöyle anlatılır. İsa şunu da söyledi. Muhakkak ki Allah benim de Rabbim, sizin de Rabbinizdir. O halde O'na kulluk edin, doğru yol budur. Meryem Suresi otuz altıncı ayet. İnsanlar bu sözlerden sonra ayrılığa düştü. Kimi kabul etti, kimi de inkar etti. Kur'an'da da şöyle bahsedilir. Sonra gruplar kendi aralarında ayrılığa düştüler. Büyük güne ulaşıldığında, vay o inkarcıların haline. Meryem Suresi otuz yedinci ayet. Bu, suskunluğun içinden yükselen bir mucizeydi. Ve mucizeler sadece sözde değil teslimiyette saklıdır.